Kastamonu Lahikası sayfa yüz otuz beş, mektup doksan. Yeni medresemizde ilk lahika dersimiz. Ramazan ayındayız. Daha önceki medresemizden ayrıldık. Yeni medresemize geçtik. Burada da ilk lahika dersini bugün yapıyoruz. Aziz Sıddık, sarsılmaz, yılmaz, sabatkar, fedakar kardeşlerim. Böyle şiddetli taarruzlara karşı sizi teşciye, şecaatten geliyor teşci, cesaret anlamında. Lüzum görmüyorum. Sizin kuvvetli metanetiniz ve Risale-i Nur'a gelen her hadise-i elimanenin altında bir inayet ve rahmet bulunduğuna itikadınız teşciğinize kafidir biliyoruz. Şimdi herhalde mektubun devamında benim anladığım kadarıyla bir neşredilen eserler muhtemelen resmi makamların eline geçmiş ve Üstad Hazretleri de ağabeylerin kuvve-i maneviyesi kırılmaması adına onları teşci yani cesaretlendirme ihtiyacı hissetmediğini söylüyor. Bunun da sebebi olarak Risale-i Nur'un Kur'an'dan almış olduğu dersle talebelerine vermiş olduğu imanı tahkiki dersleriyle her şeyde rahmetin, inayetin izini, özünü görmeleri. Ha, demek ki benim de hakaik-i imaneden istifademin ölçüsü nedir dediğimizde herhalde en bariz bir ölçüsü de şu olacak. Ben her şeyde, her hadisede, gerek nefsimin başına gelen, gerek işte hizmet sahasında başımıza gelen hadiseler içerisinde, gerek alem İslam içerisinde, geniş dairede başa gelen hadisat içerisinde rahmetin, hikmetin, adaletin, inayetin izini özünü görüyorsam hakaik-i imaniyeden, Kur'an'ın imanı tahkiki derslerinden istifadem var demektir. Üstad Hazretleri de talebelerine karşı onları teşcih etmiyor. Yani cesaretlendirmek adına bir şey söylemeyeceğini ifade etti. Yalnız bir noktayı merak ediyorum. Elde edilen bütün Risale-i Nur yalnız bir takım mıdır ve kimin imiş? Anlamak istiyorum. Her kiminse merak etmesin, daha emniyetli makamlarda onun hesabına fütuhat yaparlar. Sevap kazandırır. Ona bir takım Risale-i Nur tedarik edilebilir. Hem tevkif altında kimse var mı, hem ona havale edilen hoca kimdir? E bu da ayrı bir şükür noktası. O zaman eserler böyle kalemle neşrediliyor, yazılarak. Yani eskimez yazı diye ifade ettiğimiz şekilde Osmanlıca neşrediliyor. Sen mesela diyelim işte neşredilen eserleri yazdın kendine, bir nüsha ayırdın. Şimdi polis geliyor, bunları topluyor, götürüyor. Kitap yok yani. Şimdi bak biz altın varaklı elhamdülillah kitapları elimizde okumuyoruz, üzülmüyoruz yani okuyamadığımıza dair üzüntü yaşamıyoruz. Mesela ben bazen görüyorum kitaplar özellikle dershanelerde çok oluyor. O yüzden medreselerde her zaman bir tane böyle tutkal bulunması lazım. Kitaplara bakıyorum ben böyle kopmuş, öyle duruyor yani atıl. Bolluk içerisindeyiz ya, kadro kıymetini bilmiyoruz. Yani manevi açıdan da kadro kıymetini bilmiyoruz. Maalesef hak ettiği kadarıyla. Bir de maddiyat olarak da yani çok var. Bak, tonlarca kitap var yani. Bugün toplasak şurada belki iki yüz bin lira, üç yüz bin lira kitap vardır yani. Yani kopmuş. Al bir tane tutkal ya şunu. Şuraya bir sür.
Böyle bir yapıştır, değil mi? Kopmasın. Abiler bak, Üstad Hazretleri muhtemelen elinden alınan külliyatı kimse abinin o ya neşreden, külliyat da değil yani, neşreden eserler. Yani yıl bin dokuz yüz otuz altı bin dokuz yüz kırk üç arası. Yani hangi eserler neşredilmiş dediğinde hepsi, bütün külliyat bitmemiş yani. Dolayısıyla da yazılan eserler hangisi ise onlar alınmış resmi memurlarca. Üstad da diyor ki merak etmesin diyor, onlara fütuhat yapacak, sevap kazandıracak. İyi de benim kitabım gitti Üstad ya. Ben nasıl yapacağım, ben ne yapacağım? Üstad da diyor ki ona bir külliyat veriniz diyor yani. Varsa neşredilen eserler. Saniyen, Sabri ile Hafız Ali'nin reyi ile teshil-i muhabere için verdiği karar ile bazen Atabey yoluyla muhabereyi onlar gibi biz de kabul ettik. Lütfü'nün bir varisi Abdullah Çavuş namıyla adresiyle gönderilecek. Şimdi devamlı takip olduğundan dolayı muhabere ne demek? Haberleşme. Üstad da haberleşme için Atabey yoluyla herhalde Sabri abi çünkü alıyor mektupları Barla'da götürüyor, bir yere veriyor, oradan bir yere dağılıyor. Ondan sonra işte neşreden eserler böyle böyle altı yüz bin nüsha yazılmış. Müthiş bir şey yani. Şimdi de Üstad Hazretleri diyor ki Atabey yoluyla gelsin gitsin yazışmalar diyor. Ondan sonra Abdullah Çavuş namıyla biz göndereceğiz diyor oraya. Oradan alırsınız, şey yaparsınız. Salisen Sabri'nin mektubunda tevafuklu yazdığı Mucizat-ı Kur'aniye ve Risale-i Nur hakkındaki istihracı bizi fevkalade mesrur eyledi. Hasan Atıf'ın bize yazdığı şaşalı ve cazibedar Mucizat-ı Kur'an'ı esas yapıp sair risalelerde icaz-ı Kur'an'ın nüktelerine dair mebahisi ona zeyiller şeklinde ilhak ettik. Güzel bir surete geldi. Yani tek tek bütün eserlerin böyle yazılıp üstada gelmesi, üstadın tek tek bunları hafızasında tutması, tek tek kontrol etmesi, tahsiye etmesi. Mesela üstada şöyle eser geliyor. Tamam mı? İşte yirmi beşinci sözü atıyorum işte Beşir yazdı, gönderdi üstada. Üstad alıyor onları, okuyor tek tek. Hatalar varsa düzeltiyor, şunları çiziyor, düzeltiyor, tekrardan gönderiyor. Üstad ne kadar çok kitap okumuş, düşünün yani. <laughs> Bir de hafızasından mesela şöyle bir şey yok yani mesela yirmi beşinci söz burada. Açıyorsun. Şimdi ben bir şey tahsil ederken ne yapıyorum? Buraya bakıyorum, buraya bakıyorum, buraya bakıyorum, buraya bakıyorum. Hani aradaki yedi farkı bulun diye resimler vardı ya eskiden. Öyle değil yani. İşte hafızasından. Tak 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 çiziyor, gönderiyor yani. Akıl tutulması yaşıyor insan düşününce. Ez cümle Ayetül Kübra'nın Kur'an'a dair on yedinci mertebesi, yirminci söz ve Sure-i Fetih'in ahirindeki ayetin mucize olduğuna dair yedinci lema ve Fihriste'nin Rumuzat-ı Semaniye'ye dair mühim parçaları ve Kenzül Arş'ın iki nüktesi gibi parçalar o zeyillere girmiş. Aynen Mucizat-ı Ahmediye'nin zeyilleri gibi parlamış. Nurlar Santrali Sabri o yazdığı güzel Mucizat-ı Kur'an'ı inşallah onlarla tam güzelleştirir. Rabian, merhum Lütfi'nin hakiki ve pek ciddi bir varisi olan Abdullah Çavuş'un mektubu onun derece-i sadakat ve ihlasını ve irtibatını gösterdi. Her vakit İslam köylü Abdullah ile Abdullah Çavuş'u duada beraber yad ediyordum. Elhak o makama layık olduğunu gösteriyor. Şimdi üstadın dua listesi var. Duaya başladığı zaman bütün talebelerini ismen zikrediyormuş. Böyle avucuna bakar böyle. Üstad Hazretleri öyle anlatılırdı.
Duymuşsundur birkaç abiden hatırat olarak. Tek tek söylüyor işte Abdullah Çavuş, Abdullah. O kadar çok talebe var ki hangisini ismini aklında tutuyorsun ya. Güzel bir adet aslında. E mesela kendimize de yapmamız lazım. Bizim öyle dua grubumuz var ya hususi. Mesela bunu aslında ben bir ara yapmaya çalışıyordum. Sonra söyledim kaçtı ondan sonra. Şimdi yapamıyorum. Telefon listemdeki atıyorum her gün beş kişiye ismen dua ediyorum. A'dan başlıyorum. A, B, C, D, Z'ye kadar gidiyor işte. Herkese dediğim de işte mesela tanıdıklar, ahbap olur. Medresede hizmet ettiğimiz kardeşler olur. Akrabayı talikat olur. Çünkü kişinin kişiye yapmış olduğu dua makbul dualardandır. Bir de bir mümin, bir mümin kardeşine dua ettiği zaman bir melaike o duanın aynısından o dua eden kişiye de edermiş yani. İşte buna da ver ya Rabbi. Melaike günahsız. E, günahsız yapılan dua makbul. Aslında sen başkasına dua ederken sana dua etmiş oluyorsun. Hem de şeyimiz de açılıyor. İşte Cemil hakkında işte en azından düşünüyorsun halini, dua ediyorsun. Yani benlikten kurtulmaya da vesile oluyor. Yapılabilir. Ben eskiden yapıyordum ama sonra şimdi unuttum. Yani yapamıyorum. İşte klasik bir dua şeyimiz var aramızda, bir on kişilik bir ekibimiz var. Ama tekrar başlamaya vesile olsun yani, siz de yapın. Çünkü çok ihtiyacımız var duaya. Bak, o kadar şiddetli ihtiyacımız var ki emin olun ki belki dualarla ayakta kalıyoruz. Belki derken buradaki belki kesinlik ifadesiyle yani. Bizi bize bıraktığı anda Cenab-ı Hak var ya mahvolur gideriz ya. Çok duaya ihtiyacımız var. Birbirimize çok ciddi dua etmemiz lazım. İstediği Fihriste'nin musahhah olan kısmı inşallah ona gönderilecek. Fakat zannettiği gibi çok tahsisat edilmemiş. Çünkü Taksimül Amal suretiyle o mübarek kardeşlerimin yazılarını mübarek yadigar gördüm ve değiştirmeye kıyamadım. Hamisen, bugünlerde o hadisede Risale-i Nur'un bir derece tevakkufuna ve dünyaya bakmaya yirmi senedir konuşmadığım adamlarla konuşmaya ve hizmet-i Kur'aniye noktasında memnu olduğumuz siyasete temas etmeye mecbur olacağım diye endişeden gelen şiddetli bir teessürden zahiren görülmez, manen tehlikeli bir hastalık bana taarruz etti. Müstemir adetimi bana bir tamam yerine getiremediğimden yine Ramazan hastalığı gibi ben kardeşlerimden yine manevi muavenetlerini çok rica ediyorum. Bu da tevafuk oldu. Ramazan ayında şu anda dersi yapıyoruz. Bak Ramazan'la ilgili mektup denk geldi yani. İnanır mısın belki? Şimdi mektupla çalışıyorum evde. Şimdi Ramazan ayında bu lahikayla çalışmak zor geliyor nefse. Direkt hakaik imaniye değil ya. Bir de az buz da yazmıyoruz ya. Yani dünden beri yazdığım yazılar bunlar. Yani arada beş sayfa şey var. Boşluk var. Eklenecek notlar ekliyorum. Şunlar hepsi hep elle yazım, araştırma yani. Bir tane mektup mesela çok uğraştırdı beni bulana kadar neyin ne olduğunu. Alan dedim. Uğraşıyoruz dedim şununla falan. Dedim bir tevafuk denk gelse de şöyle bir lezzetlensem dedim yani. Hiç bak aynen öyle. Dedim ki ya dedim Ramazan'la ilgili dedim bir tevafukta bir şey denk gelse dedim birazcık şöyle bir şevklensem dedim ya. Çünkü gitmiyor. Saat olmuş üç buçuk, tamam mı? Yazıyorum ama ya artık ya bitse de dedim de şu mektubu bitirsem de birazcık Kuran okusam ya falan diyorum şimdi. Daha cazip geliyor Kuran okumak yani Ramazan bir de ya.
Zaten programda da geleyim. Tak baktım Ramazan. Bu değil ama bir sonra gelecek mektupta Ramazan'la yazılması falan filan diye şeyler çıktı yani. Elhamdülillah. Cenab-ı Hak bal sürdü ağzımıza yani. İhtiyaç oluyor kardeşim. Üstad da bunu sikke-i tasdikle bunu söylüyor yani. Bunlar diyor insana şevk veriyor. Ramazan hastalığı gibi ben kardeşlerimden yine manevi muavenetlerini çok rica ediyorum. Bak şimdi Üstad Ramazan ayında manevi muavenet istiyor, yardım istiyor. Ne enteresan bir şey ya. En büyük derdi adamın Ramazan'ı ihya edememek. Şimdi bakıyorum millet, kendi nefsime de bakıyorum bazen. Ramazan ayındayız ama gaflet o biçim. Yani işte Ramazan'ı ihya etmek için kardeşlerden yardım talep ediyor işte. Bana yardım ediniz diyor ondan sonra. Derdi Ramazan. Biz de Ramazan ayındayız ama maalesef acayip bir şey var. Gaflet hali var. Camilerin içleri boş. Yani hınca hınç dolu değil camiler yani. Teravih. Çok enteresan, üzülüyorum ya. Evet. Fakat merak etmeyiniz, yatakta değilim. Yalnız fazla yazılan nüshaları tahsih edemiyorum. Sadisen Risale-i Nur bir cephede tevakkuf etse de başka cephelerde fütuhatı ve o tevakkufun yerini tutar. Hatta bu hadise münasebetiyle burada bir derece ihtiyata binaen tevakkufa niyet edip terviç ettiğimiz halde bilakis Isparta tevakkufuna karşı buralarda inkişafat ile tezahür etti. Elhamdülillah hâzâ min fadlı Rabbi. Yani bazı yerlerde hizmette ufak tefek aksamalar ve durmalar oluyormuş. Fakat Isparta'da Üstad diyor burada inkişaf var. Yani bizim hizmet sahamızda da böyledir bu. Bazen tecelliyat farklı oluyor. Yani ya bizim gayretsizliğimizden oluyor ya ki muhtemelen öyledir. Günahlarımızdan oluyor. Böyle bir duraksama olur. İnsanın kendi iç dünyasında da bu yaşayan, yaşam. Bazen kitap okuma noktasında şevklisinizdir. Bazen okuyamazsınız yani. Tevakkuf olur. Durursunuz yani. Ne yapacağız? Hemen duaya sarılacağız. Ama Risale-i Nur hizmetinin başka yerlerde inkişafatı var diyor Üstad. En ziyade bize nezaretle, bizimle ve siyasetle alakadar mühim bir memur yanıma geldi. Ona dedim, bu on sekiz senedir sizlere müracaat etmedim ve hiçbir gazete okumadım. Bu sekiz aydır bir defa cihanda ne olur diye sormadım. üç senedir burada işitilen radyoyu dinlemedim. Neden bunu yapıyor peki? Ta ki kutsi hizmetimize manevi zarar gelmesin. Bunun sebebi şudur ki iman hizmeti, iman hakaiki bu kainatta her şeyin fevkindedir. Hiçbir şeye tabi ve alet olamaz. Fakat bu zamanda ehli gaflet ve dalalet ve dinini dünyaya satan baki elmasları şişeye tebdil eden gafil insanlar nazarında o hizmet-i imaniyeyi hariçteki kuvvetli cereyanlara tabi veya alet telakki etmek, yüksek kıymetlerini umumun nazarında tenzil etmek endişesiyle Kur'an-ı Hakîm'in hizmeti bize kat'i bir surette siyaseti yasak etmiş. Şimdi abiler bakın söyleyeceğim şeyler var ama şimdi Üstad Hazretleri'nin siyasetten içtinap etmiş olduğu, içtinap etmenin ifade etmiş olduğu mektuplar var.
Risale-i Nur'da en çok geçen ikaz ve uyarılardan bir tanesi siyasetle ilgili uyarılar ve ikazlardır. Ama ve lakin siyasetten içtinap demek, umum olarak ekseriyetle siyasetten içtinap etmek demek. Yoksa vakti saatinde geldiğinde siyaset içerisinde nurcuların da rolü vardır. Bak bu çok yanlış biliniyor. Ben de yanlış biliyordum. Yeni yeni öğrenmeye başladım. Çok ikazat ve değil mi şey var Risale-i Nur'da siyasetten uzak durmak. Şimdi Üstad'ın hayat devresine baktığımız zaman bin dokuz yüz yirmi ile bin dokuz yüz elli arasında Üstad Hazretleri'nin siyasetten azami içtinabı var. Uzak durması var. bin dokuz yüz elliden sonra da bir fiil siyasilere, hasreten de Menderes'e ve Demokrat Parti hükümetine yazmış olduğu mektuplar var. Ve bakıyorsun Adnan Menderes'e bizatihi destek veren açık açık ifadeleri var. Şimdi neyin nerede ne zaman yapacağını tevhid eksenli düşünen bir bediüzzaman var. Bakın bin dokuz yüz yirmi ile bin dokuz yüz kırklar, hatta elli diyelim en zirve manası. Ama bin dokuz yüz yirmi ile bin dokuz yüz kırklar içerisinde Süfyanizmin zirve yapmış olduğu bir dönemde Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Kur'an'dan ve hadisten almış olduğu dersle bunlarla siyasetle baş edilmez diyerekten siyasetle azami içtim uzak içtinabı var, uzak durması var. Kesinlikle. Çünkü neden? Siyasetle karşı tarafı uyandırdığın zaman işin biter senin. Çünkü karşı taraf saldırıyor. Topuyla, tüfeğiyle saldırıyor yani. Diyor ki siyasetten uzak duracaksınız. Aynı Bediüzzaman'ın bin dokuz yüz elliden sonra Emirdağ lahikasında siyasetle ilgili birebir ifadeleri var. Birebir Nurculara yönlendirmesi var. İşte Halk Partisi'ne karşı duruş sergilememiz gerektiğini ifade eden mektupları var. Şimdi bunlar da var Risale-i Nur'da. Şimdi biz siyasetten içtinap ediyoruz diye özellikle genç jenerasyon ve bazı maalesef Risale-i Nur'ların içerisinde başka meyillerden dolayı siyasete girmeyelim kılıfında alem-i İslam'ın umumuna temas eden muvaffakiyeti engelleyen tipler var. Gruplar var. Buna dikkat edeceğiz. Adam diyor ki siyasetle ilgimiz yok bizim. FETÖ'yü bile adam FETÖ diyemiyor. Niye? Siyasete temas ettiği için. Biz FETÖ'ye FETÖ diyemeyeceksek o zaman niye oturuyoruz ki burada? Bu adamların ihaneti ne zaman başladı kardeşim? Bu adamların ihaneti Risale-i Nur'u sadeleştirmekle, sahteleştirmekle başladı. Doğru mu? Oradan başladı. Sonra vatana ihanete kadar gitti. E sen bugün Risale-i Nur okuyan bir insan olarak adama sormuşlar. FETÖ hakkında ne düşünüyorsunuz? Biz o konulara girmiyoruz demiş. Nefes alsa sosyal medyada paylaşan bir tip bu adam. Bak işte muvazene, ölçü. Çok dikkat edeceğiz buna. Siyaset, şimdi bakın seçim var değil mi? Önümüzdeki pazar. Belediye seçimleri çok önemli değil belki. Ya önemli ama bir normal seçimler kadar değil yani. Ama bizim olmamız gereken yer neresidir? Durmamız gereken yer neresidir? Ehven-i şer nedir? Bunlar belli şeylerdi. Ben bunları söylemeyeceksem, bu zamanda söylemeyeceksem ne zaman söyleyeceğim? Bak şimdi bir yer daha söyleyeceğim. Şurası. Kalbe ihtar edilen içtimai hayatımıza ait bir hakikat diyor. Kalbe ihtar edilen. Yani ilham yoluyla bir ihtar var. Meseleyi mühimme diyor. Şimdi buradan ne beklersin sen?
Hakaiki imaniye. Bak şimdi. Bu vatanda şimdilik dört parti var. Biri Halk Partisi, biri Demokrat, biri Millet, diğeri İttihat-ı İslam'dır. Dört tane partiyle ilgili Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Emirdağ Lahikası'nda açık, zahir ifadeleri var. Şimdi ne demek bu? Nurcular hiç siyaset yapmayacak. Aha ben sana Bediüzzaman'ın kalbini ihtar edilen meseleyi gösteriyorum kardeşim. Bu işte. Ha sayfa bak. Sayfa. Yani Emirdağ Lahikası. Risale-i Nur Külliyatından Emirdağ Lahikası. Mektup kime ait? Tamam mı? Bazıları diyor ki Emirdağ Lahikası Üstad şey yapmamış diye. Bakın. Üstad diyor ki bu içtimai siyasi mesele mücmel olarak ihtar edildi ve tabiratta lüzumsuz zararlı kelimeleri siz tebdil edebilirsiniz. Üstad diyor ki, bunu kim söylüyor? Bak Said Nursi. He. Şimdi ben vakti saati geldiğinde siyasete temas eden bir noktada Risale-i Nur okuyanlara veyahut da bunu dersleri takip edenlere kendi anladığım manayı bir şekilde ifade etmek mecburiyetim var mı yok mu? Var. Ne demek siyasetten uzak durur? Ha Bediüzzaman durmuş mu siyasetten uzak? Demokrat Parti ikaz uyarıları yok mu? Var. Nasıl bütün bütün sen siyasetten uzaklaştırırsın? Ha bunu yapman gereken zamanda yapacaksın. Ha taraf olacaksın, taraftar olmayacaksın. Ayrı mesele. Ehven-i şer diyeceksin. Ayrı mesele. Ama olacaksın. Abiler şu anda bakın ben size söylüyorum. Gövdenin içerisindeki kurtlar siyasetten içtinap diyerekten ciddi şekilde alem-i İslam'ın belki de genişlemesine, fütuhatına vesile olacak meselelerde olması gereken yerlerde olmuyorlar. Olman gereken yerde değilsen olmaman gereken yerlerdesin. Dikkat etmek lazım. Böyle yani Üstad Hazretleri diyor ki ben bu bakmadım. Yıl bin dokuz yüz otuz altı bakmamız çok normal çünkü Süfyanizm hala en zirve zamanlarında. Üstad görüyor kardeşim, diyor ki siyasetle bunlarla baş edilmez. O yüzden çekiliyor adam yani. İman esasatına yoğunlaşıyor. Ama aynı Bediüzzaman ellili yıllarda gidiyor açık seçik oy kullanıyor işte ya. Ya bununla ilgili bir sürü bir mevzu var işte. Hangisi Demokrat Parti'nin sandığı? Ya Üstad sen bir tane sandık var. Ne soruyor mübarek? Alak alakası yok. Orada biliyor yani. Ben buradayım diyor. Burada olacağım. Buraya veriyorum desteğimi ben diyor. Şimdi biz üç beş kelam edince adam ha falanca partiyle diyor. Ne alakası var kardeşim? Ben tarafım, taraftar değilim. Olmam gereken yerde olduğum zaman da hiç sıkıntı yok elhamdülillah. Sen bundan niye rahatsız oluyorsun? Ya işte e, siyaset temas edince işte bazıları derse gelmeyecektir. Tamam, Emirdağ alakasını atalım o zaman çöpe. Şuaları da ben sana söyleyeyim birkaç yerde direkt sarı ifade var Süfyan'la ilgili. Onları da çık- çıkartalım. Bediüzzaman'dan daha şefkatlisiniz ya siz. İsmi Rahim Azami mazhariyete sahip olan bu zatın şefkatinin önüne geçmiş arkadaşlar. Söylemeyelim biz diyor. E, sarı ifadeler var o zaman bunu okutmayacaksın kardeşim sen. Emirdağ alakasını okutmayacaksın kimseye. Bunu kaldıracaksın, yok edeceksin bunu. Çünkü direkt ifade var yani. Lozan'la ilgili direkt ifadeler var burada. Buraya girmiş mi bu? Ben demiyorum ki bunu umumileştirme, hep bunları yapalım, yapalım, yapalım. Vakti saati geldiğinde yapmak zorundasın. Yapmadın mı problem olur. Evet, sizler ey ehli siyaset ve hükümet Evham edip bizlerle uğraşmayınız. Bilakis teshilat göstermeniz lazım. Üstad diyor ki siz ehli siyaset hükümet bize bulaşmayınız. Bakın ben bu kadar hassas davranıyorum. Hakaik imanı esas yapıyorum. Kesinlikle siyaset temas etmesin diye radyo bile dinlemiyorum. Gazete bile okumuyorum ben diyor ya. Sizin diyor bize yardım etmeniz lazım. Çünkü hizmetimiz emniyet ve hürmet ve merhameti tesis ile hem asayişi hem inzibatı hem hayatı içtimai anarşilikten kurtarmaya çalışıp sizin hakiki vazifenizin temel taşlarını tespit ediyor, takviye ve teyit ediyor. Şimdi bak Üstad Hazretleri var ya çok böyle hani tabiri caizse düşmana oku saplarken tamam onun silahını kullanıyor. Bak şimdi ne dedi burada? Siz diyor bize yardım etmeniz lazım. Çünkü biz diyor bu hizmetle asayişi temin ediyoruz kardeşim. Ne alakası var ya? Kardeşim hakaiki imaniyenin aktif olmuş olduğu bir kalpte âli hissiyatlar, güzel vasıflar, fazilet inkişaf etmeye başlar. Hatta bakın bununla ilgili Üstad Risale-i Nur'la tanışan mahpusların önceki ve sonraki halleri var. Bak diyor ki eserler diyor tesirlidir. Fakat millet ve vatanın tam menfaatine hiçbir zarar dokundurmadan yüz bin adama kuvvetli imanı tahkiki dersi vermekle saadet ve hayat ebediyelerine tam hizmette tesirlidir. Denizli hapishanesinde kısmen ağır ceza ile mahkum yüzler adam yalnız meyve risalesiyle gayet uslu ve mütedeyyin suretine girmeleri, hatta iki üç adamı öldürenler onun dersiyle daha tahta bitini öldürmekten çekinmeleri ve o hapishane müdürünün ikrarıyla hapishanenin bir terbiye medresesi hükmünde olması bu müddai reddedilmez bir senettir, hüccettir. Adam iki üç adam öldürmüş, nurlarla tanışıyor. Meyve risalesini okuyorlar hapishanede. Ranzasında tahta kurusu, tahta biti çıkmış. Soruyormuş Hüsrev abiye. Abi bunu öldürsem caiz mi? Ulan sen bunu öldürsen, iki tane adam öldürmüşsün sen. <laughs> Tahta bitini öldürsen ne olacak? Bak ne hale sokuyor. Yine bak gençler üzerindeki bir etkisini anlatacak şimdi ahirete imanın. Nevi insanın üçten birisini teşkil eden gençler, hevesatları galeyanda, hissiyata mağlup, cüretkar, akıllarını her vakit başına almayan o gençler, ahiret imanını kaybetseler ve cehennem azabını tahattür etmezlerse, hayat-ı içtimaide ehli namusun malı ve ırzı ve zayıf ve ihtiyarların rahatı ve haysiyeti tehlikede kalır. Bazı bir dakika lezzeti için bir mesut hanenin saadetini mahveder. Bu gibi hapiste dört beş sene azap çeker, canavar bir hayvan hükmünde olur. Eğer imanı ahiret onun imdadına gelse çabuk aklını başına alır. Gerçi hükümet hafiyeleri beni görmüyorlar. Bak ben onlardan saklanabilirim. Fakat cehennem gibi bir zindanı bulunan bir padişah Zülcelal'in melaikeleri beni görüyorlar ve fenalıklarımı kaydediyorlar. Ben başıboş değilim. Vazifedar bir yolcuyum. Ben de onlar gibi ihtiyar ve zayıf olacağım diye birden zulmen tecavüz etmek istediği adamlara karşı bir şefkat ve hürmet hissetmeye başlar. Bak ne oldu? İman kalbe girdi. Gençleri ıslah etti. Asayişi temin etti. Sen bugün gençleri ıslah ettin mi asayişte sıkıntı olmaz değil mi? Ne olur? İnsan, yani bu toplumun beşte birisi gençlerden olur. Gençlerin en önemli noktası kanları kaynıyor adamların yani.
Ama bakıyorsun vuruyor, kırıyor, çarpıyor. Risale-i Nur iman dersleri, Kur'an'dan almış olduğu iman dersleri bak bunu teskin ediyor. Bak yeni bir örnek daha. Tarih hayattan okuyacağım. Bediüzzaman her girdiği hapisteki mahpusları irşad eder. Hapisteki bazı caniler koyun gibi bir hal alır. Hapiste dahi tecridi mutlak içinde bırakıldığı halde hapishane bir nur mektebi vaziyetine girer. Bunun için girdiği hapishanelere Medrese Yusufiye der. Hatta Denizli hapishanesinde bir kısım gençler Medrese Yusufiye'den ayrılmak istemeyerek Bediüzzaman daha burada kalırsa biz kendimizi suçlu gösterip ceza alacağız. Ondan ayrılmayacağız. Risale-i Nur'dan ders alacağız demişlerdir. Şimdi bak ne dedi ehli siyasete? Sizleri bizim hizmetimizi desteklemek zorundasınız. Çünkü biz sizin yapmak istediğiniz asayişi sağlayacak temel esasları iman dersleriyle insanların, gençlerin, işte toplumun kalbine ne yapıyoruz? Yerleştiriyoruz, orada sabit kılıyoruz. Peki hükümetin amacı nedir? Hükümet yasalar koyar, kanunlar koyar, değil mi? İnsanları eğitir ve asayişi temin etmek ister. E peki o zaman soracaksın, ey kardeşim siz bu nurcuları niye hapse attınız ya? Bu adamlar sizin ekmeğinize yağ sürüyor. İman hizmetiyle asayişi temin ediyor. Değil mi? Gençleri ıslah ediyor. Toplumu, bireyleri ıslah ediyor. Niye siz bu iman hizmetine karşısınız? He, demek ki sizin gayeniz asayişi temin değil. İnsanların ıslahı değil. Demek ki sizin gayeniz başka bir şey. Siz gençleri, kadınları, toplumun bireylerini azdıraraktan aslında niyet etmiş olduğunuz sistemi kurmak için uğraşıyorsunuz. O yüzden nurcuları hapse attılar yıllarca. Bak ne yaptı? Tık silahı çevirdi karşı tarafa. Biz asayişi temin etmek istiyoruz. Tamam, sen asayişi temin etmek istiyorsan biz de bak hakaiki iman ile insanların asayişini temin ediyoruz. Bak numuneleri sana gösterdik canlı canlı yani. O zaman sen bu hizmeti desteklemek zorunda değil misin? Evet. Destekliyor musun? Hayır. Ha, demek ki senin hizmet etmiş olduğun yer başka. Bir tane yazı paylaştım ben. İnsanların beyin algoritması artık telefonlardan uyuşmuş. Düşünen insan sayısı çok azaldı. Dedim ki Çanakkale geçilseydi dedim Allah korusun. Kuran yasaklanırdı, camiler ahıra çevrilirdi, işte tesettür kaldırılırdı, Kuran harfleri kaldırılırdı, Allah demek yasaklanırdı. Bu dedim Çanakkale geçilseydi bunlar olurdu yazdım yani. Bu kadar. Şimdi ne demek bu? Şimdi sen duracaksın, düşüneceksin. Çanakkale geçilseydi bunlar olurdu. E bunlar oldu. O zaman Çanakkale geçildi. Ama geçilmedi. Evet, Çanakkale geçirtmedi ecdat. Ama sonra ne yaptılar? Gövdenin içine kurt koydular. Düşmanını sezemeyeceğin adamları başa getirdiler. Çanakkale'ye geçseydi yapacaklarını ne yaptılar? O adamlar vasıtasıyla yaptılar. Bunu anlamıyor. Okuyunca bunu anlamıyor yani. Evet. Sabiyan, Hafız Ali'nin mektubunda bazılara hitaben yazdığımız bir mektup ile hadise-i hazıra dair hafif geçeceğine ait son mektup bugünden bir hafta evvel postaya verilmiş. Hafız Ali yoldaki o iki mektubu okumuş gibi mektubunu yazması sadakatinin bir lemai kerameti olduğu gibi aynı günde hiç vuku bulmamış, yanıma ehemmiyetli bir büyük bir memur siyasi gelmesini Nazif'in arkadaşlarından Köroğlu Ahmet rüyada aynen görüp o memurdan üç saat evvel rüyayı bize hikaye edip tabir istedi. Tabiri tevilsiz çıktı. Yani adına nasıl irtibat var. Köroğlu Ahmet abi, adı Köroğlu ama kendisinin kalbi açık. Rüyada üstadın yanına gelen memuru, kötü niyetli olan, gelecek olan memuru rüyasında görüyor. Geliyor üstadı rüyasını anlatıyor. Sonra o memur üstadın yanına geliyor ve rüya diyor tevili çıktı. Umum kardeşlerimize birer birer hususan musibetzedelere selam ve dua ederiz diyor Saidnursi.